Yepyeni bir P U B G oyuncusu karşınızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu bildirimleri açarsanız bu tarz videolardan daha hızlı haberdar olabileceksiniz. Arkadaşlar bir de siz e, P U B G Mobile videosu çok seviyorsunuz. Like'larınızı, yorumlarınızı çok görüyorum. Sevdiğinizi de belirtiyorsunuz zaten like'larınız ve yorumlarınızdan. O yüzden sizler için bunun dördüncüsü ya da e, beşincisi oluyor herhalde, tam bilmiyorum. Sizlerle gördüğünüz gibi çekiyoruz. Şu anda buna da çok like istemeyeceğim. on sekiz like geçerse ikinci serisi gelecek. Hala kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu bildirimleri açarsanız bu tarz videolardan daha hızlı haberdar olabileceksiniz. Arkadaşlar bir de Yıldırım'ın kanalda açıklama linkini koyuyorum. Onun kanalda hala takip etmediyseniz takip etmeyi unutmayın. Her el, her e, oyunda farklı kostüm giyeceğim sizler için. Böyle bu kostümü giydim, altın. Gördüğünüz gibi ben School tarafına atlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz kastı. Direkt seviye üç kask. Kaskımızı bulduk şimdi. Farkındaysanız arkadaşlar çok konuşmuyorum ben. Buradan bence işaret şey çıkar ya. Öyle bir isteğim. Ya School'dan ya da Toki'den çıkar. Ee, şurada hakemimiz var. Hakemimizi alalım.
Oy, altı x çok güzel. Çok güzel bir başlangıçla beraberiz arkadaşlar. Evet, çanta M yirmi dört. M yirmi dördü buna takalım altı x'imize. Çok güzel. Bir de şarjı bulduk mu? Tam. Her şeyimiz çok güzel. Bir de abi e, işaret şey çıkarsa güzel. Şuradan sizlerle beraber devam edelim. Lootumuzu yapalım. <clears throat> Burayı zaten loot yapmıştık. Şuralara bakalım. Tamam, buradan çıkalım. Burası bitti. Şuraya yapacağız. Burada bir şey yok. Şuraya sıfır onu alalım. Alt işimize yaramaz bizim. Burada da bir şey yok zaten. Bombamızı alalım. Şöyle buradan çıkalım. Ben lazer sevmiyorum da neyse. Şimdi Tokyo'ya gidelim. Böyle gidelim arkadaşlar.
Dur dur dur. Sko e, Toki'den ses var. Bakın oraya kimse atlamamış diye biliyordum. Oraya bir bakalım bakalım arkadaşlar. S K S. S K S ile sıkıyor. Allah. Kaçarsın işte. Dur. Yerine sabit dur dostum. Hepiniz gelin. Hepiniz. Hepinizi tek tek alacağım. Red zone. Allah. Önümüze düşüyor. O adam sence ta takım arkadaşı var mıdır ya? Aa şey de sıkıyor. Biz bunları nasıl alacağız? Nasıl yapalım ki? Arkadaşlar. Yanlışlıkla sıktım. Bakın içeride.
Daha kim var? Şu adamın tutana gidip bakacağım. Neyi varmış? Bak. Suç desem suç. Kendisi koydu, ölecek şimdi bak. Bekle. Red zone gitsin. Kardeşim siz kendilerinize. Bismillah. Uy. Uy uy uy. Dürbünlere bak. Dur. sekiz x'i buna tak. altı x'i buna, dört x'i, üç x'i bunları sal. <clears throat> Adam da şey var bana sıkacak. Ee, sekiz x'i güzel adamın en çok.
Allah. Ödüm koptu. Ya bak ya işi gücü beni aramasın. Lan sen beni mi bulacaksın? Hı? Sen Sen bir gel bakayım, gelebiliyor musun? Sen o aklına var ya, kaç ederim kaç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kardeşim. Can kardeşim neredesin? Çık artık ortaya. Sıkıldım artık oynamaktan. Lan sabahtan beri ben seni mi arayacağım? Ben buna bir da- dalacağım da.
Kardeşim sen delirdin mi? Gelir